önce cümleden selamın aleyküm. Biz Selam. Müslümanız, Türk'üz her zaman için ordumuza, yurdumuza, yıldızlı bayrağımıza göz diken düşmanları haşlarız, Eviz Ümet bu bugün başlarız. Şu dağların başına yağmış erimiş seller şu aslanların ne dilinde pehlivan sizlere derler pehlivan onu pehlivan. Ya, abi, abi. Bu meydan birler meydanıdır. Kırklar yediler seyranıdır. Abi, bu meydanda ne koç çiftler gelip geçtiler. Acı tatlı suyun içip geçtiler. Onlara ne kalmaz bu meydan. Koç çiftler, Size ne kalmaz bu meydan. Belki yittik. Bay bay olduk dilildik. Gün doğarken şehit düştük çadırdı. Pınar olduk. Tarihlere yazıldı. Onun içinde de konuluk var. Halında, sakında. Pehlivanım. Sen Arnavut oğlunun torunusun. Pehlivanlık senin. Alın yazında. Üç yıl Ezan sesi dedir gelen. Yoksa Tırk da onun sesi midir? Koca Yusuf mudur eylenen? Ey bire Alişo! Bire Arda Otoğlu! Bire Dursun Canlı bir! Bugün burada Kral Kıyarık Neş var. Duymuyor musun? Allah Allah! Bir Allah! Muhammed Resulullah! 19 Mayıs Gençlik ve Spor dedi, Bayramı nedeniyle yapılacak olan güreşlerimize başlamadan önce hep beraber canı yürekten o güzel ellerimizi yan yana getirerek alkış yaptın o güzel eller. Allah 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 Muhammed hadi benim güzel teyzem hep beraber alkışlarla diyelim maşallah Allah terbiye versin. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got Show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I a roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. And you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains that last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the famous If you wanna play tough and wanna hate Show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate. Make a statement I'm gonna learn the consequence Of being incompetent Mental health is confidence Dreams and some honestness I'm not here to save the day That's for you to take away I could play a million mind games But instead I say Something not illogical Something that is topical Rub it on and watch it go Make yourself unstoppable Dreams are irresponsible But they're always possible If you just believe You could be so remarkable Thoughts in my head A collage and they spread I'll be great one day Going off of my meds No I'm not giving up No I'm not giving in I will make it Stop taking off in the wind, I gotta make it I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it I'm chasing a dream that I've had for several ages, of vacant Modern kingdom for the taking Now that I've been put through Sevgili misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, güreşlerimiz şu anda sona ermiştir. Gençlik Spor'un İl Müdürlüğümüzü, pehlivanlarına ve Kastamonu Belediyesi yağlı güreşçilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. <laughs> Bu çocuklar çözümler, sizlerin çocukları. Kimine kader güldü, kimine talih. Ben de sorarsanız yağlı güreşçilerini seyrederler bilir. Ben de Kastamonu'nun karasani. Hoşça kalın, dostça kalın. Badi badi ayetlerin gelecek yıl canımız sağ olsa tekrar bu güreşleri bayram şenlikleri seyretmeye hepinizi çoktan bekleriz. Sevgili Salih tüm büyük pehlivanlarımıza, güçlü alkışlarınızla teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, hayal olsunlar. <laughs>